Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu sayı örüntüleri. Belli bir kurala göre dizilmiş şekiller ve sayılar örüntü oluşturur. İlk olarak dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi ve yirmi dörtten oluşan sayı örüntüsünün kuralını buluyoruz. Örüntüyü devam ettirebilmek için veya verilmeyen sayıyı bulabilmek için örüntünün kuralını bulmak gerekir. Verilen örüntünün kuralını belirleyelim. dört ile sekiz arasında dört artışı olmuş, artı dört. sekiz ile on iki arasında yine artı dört. on iki ile on altı arasında artı dört. on altı ile yirmi arasında yine artı dört. yirmi ile yirmi dört arası artı dört artış olmuş. Kuralımız dörder ritmik sayma. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz diye devam eden örüntüyü devam ettirelim. Örüntünün kuralını buluyoruz. altı ile on iki arası artı altı, on iki ile on sekiz arası artı altı, on sekiz ile yirmi dört arası yine artı altı, yirmi dört ile otuz arası artı altı artış olmuş. Örüntünün kuralı altışar ritmik sayma. Örüntünün kuralını bulduk. Örüntüyü devam ettirelim. otuzun üzerine altı ekledik. otuz altı. otuz altının üzerine altı ekledik. kırk iki. kırk ikiye altı ekledik. kırk sekiz. kırk sekize altı ekledik. elli dört. Örüntülerin kurallarını belirleyelim. Eksik olan yerleri tamamlayalım. yedi, on bir, on beş. Önce örüntünün kuralını bulalım. yedi ile on bir arası artı dört artışı olmuş. on bir ile on beş arası yine artı dört artmış. on beşin üzerine dört ekliyoruz. on dokuz. on dokuzun üzerine dört eklediğimiz zaman yirmi üç. yirmi üçün üzerine dört ekliyoruz. yirmi yedi. Bu örüntünün kuralı dörder ileriye ritmik sayma. yirmi dört, otuz iki, kırk. Örüntünün kuralını bulalım. yirmi dördün üzerine sekiz ekledik. Artı sekiz, otuz iki. otuz ikinin üzerine sekiz ekledik. Artı sekiz, kırk. kırkın üzerine sekiz ekledik. Verilmeyen sayı kırk sekiz. Bu örüntünün kuralını yazalım. sekizer ileriye ritmik sayma. kırk bir, otuz altı. kırk bir ile otuz altı arasında sayı beş eksilmiş. Eksi beş. yirmi altı ile yirmi bir arası yine eksi beş.
Örüntünün kuralı beşer geriye ritmik saymadır. otuz altıdan beşi çıkarttığımız zaman eksi beş, otuz bir, kırk bir, otuz altı, otuz bir, yirmi altı, yirmi bir. Örüntünün kuralı beşer geriye ritmik sayma. Örüntünün kuralını buluyoruz. yirmi yedi ile yirmi dokuz arası artı iki. yirmi dokuz ile otuz bir arası yine artı iki artış olmuş. otuz bir ile otuz üç arası artı iki. otuz üç ile otuz beş artı iki artış. otuz beş ile otuz yedi arasında artı iki artış olmuş. Örüntünün kuralını yazalım. Örüntünün kuralı ikişer ileriye ritmik sayma. yirmi üç, yirmi sekiz, otuz üç, otuz sekiz, kırk üç, kırk sekiz. Önce örüntünün kuralını buluyoruz. yirmi üç ile yirmi sekiz arası artı beş. yirmi sekiz ile otuz üç arası artı beş. otuz üç ile otuz sekiz arası artı beş. otuz sekiz ile kırk üç arası yine artı beş. kırk üç ile kırk sekiz arası artı beş. Örüntünün kuralı beşer ileriye ritmik sayma. Örüntüleri verilen kurala göre devam ettiriyoruz. Örüntü otuz üç ile başlıyor. üç artarak devam ediyor. otuz üç sayısının üzerine üç ekledik. otuz altı. otuz altıya üç ekliyoruz. otuz dokuz. otuz dokuza üç ekledik. kırk iki ve kırk beş. Örüntü elli üç ile başlıyor. üç artan iki azalan. Önce üç arttırıyoruz. elli altı. elli altıdan iki eksiltiyoruz. elli dört. elli dörde üç ekledik. elli yedi. elli yediden iki azalttık. elli beş. Diğer örüntü kırk sekiz ile başlıyor. üç azalan, iki artan. Önce kırk sekiz sayısından üç azaltıyoruz. kırk beş. kırk beşi iki arttırdık. kırk yedi. kırk yediden üç azalttık. kırk dört. kırk dördü iki arttırdık. kırk altı.
Son olarak örüntü yirmi sekizde başlıyor. bir azalan, iki artan. yirmi sekizden bir azalttık, yirmi yedi. yirmi yediyi iki arttırdık, yirmi dokuz. yirmi dokuzdan bir azalttık, yirmi sekiz. yirmi sekize iki ekledik, otuz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle örüntü konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.